Gözlerinle değil, kalbinle bak ki Allah'ın hikmetini göresin. Zira gözler bazen görmez ama kalp her zaman hakikati hisseder. Bir kalp Allah'a bağlandığında hiçbir yara onu incitmez.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle patates var. Şöyle tavuğumuz var. Şimdi yapılışına, tavuğumuzun şeyine geçelim. Sosunu hazırlamaya. Öncelikle 3 kaşık yoğurt koyacağım. Evet, 3 kaşık yoğurdumu koydum. Şimdi bir dolu yemek kaşığı salça. Karabiber, çay kaşığı yine. Bu kajun baharatı çok lezzet verir. Tavsiye ederim. Kimyon. Köri. Bu da reyhan. Erzurum'un reyhanı ha. Çok güzel lezzet verir. Şunları çırpayım gelim. Acı pul biber. Tuz. Evet, şimdi bunları toplayayım. Geleyim. Gerisine devam edelim. Evet, birazcık zeytinyağı katalım. Şöyle yarım çay bardağı kadar. Biraz çırpalım şöyle. Evet arkadaşlar, bir tane şöyle kaç miligram ben okuyayım, ondan sonra size diyeyim. 250 miligramlık bir maden sodası. Şöyle katalım. Hepsini katacağım. Şöyle, oh oh, mis mis. Mis mis. Ondan sonra tavuklarımızın derilerini ayıklayalım, pirzolalarımızı sonra buna yatıralım. Bakın. Evet, aldım ki şunların derilerini ayıklayayım. Şoktan aldım ben bunu. Böyle var ya, leş leş berbat kokuyor, bozulmuş. Daha yeni aldım ha.
Şimdi bunu geri götüreceğim. Yenisini alıp geleceğim. Bundan da derilerini ayıklayayım. Bunlar gene taze. Bunda bir sıkıntı yok. O paket öyle çıktı. Evet, şunları tavukları da atalım içine. Şöyle. 4 tane oldu. Yapacak bir şey yok. Onu da götüreceğim. İade edeceğim. Kokuyor. Çok pis kokuyor. Çok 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 çok. <coughs> Evet, bu harcımızı şöylece koyalım patateslerin içine. Evet, kapatalım. Şimdi şoka gideyim. Ha bunu değiştireyim. Geleyim. Sonra katarım. Kapak kapatalım. Kapak kapatalım. Böyle sağlam olsun. Evet, gittim, değiştirdim, geldim. İtiraz etmediler çünkü elemeze pis kokuyor. Ben şimdi bunu da derilerini ayıklayayım. Evet, ben böyle derilerini her zaman ayırt ederim. Hiç sevmem. <laughs> Evet, bunlar hazır bakın. Hazırladım. Şöyle bir iftara, Marmaris'in iftarına ne kadar var? Bugün 19-29'dur belki. Şu anda 5.18. 17-18 yani daha var. Çok var, çok. Olsun. Hadi bakalım. Görüşürüz az sonra. Hop. Evet, alt üst ayarladık. 180 derece mi, 190 derece mi? Pişsin. Hadi, çok çabuk pişirir zaten. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım pişmiş mi? Bakalım. Oo, pişmiş ya. Patateslerine baksana. Hoppa. Tamamdır. Kapatalım fırını. Evet arkadaşlar, hazır yemeğimiz. Böyle enfes oldu. Çok güzel oldu. Harika bir şey. 4 kişi yok biz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Çorba yok.